Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın yirminci sayfasındaki öğrendiklerimizi pekiştirelim sorularını yapıyoruz. Birinci soru. Aşağıda rakamla verilen sayıların okunuşlarını örnekteki gibi noktalı yerlere yazınız. A şıkkı yapılmış arkadaşlar. Biz B şıkkından başlayalım. B şıkkındaki sayıyı okuyalım. üç bin yüz seksen iki. Arkadaşlar bunu, e, ilk örnek olduğu için biraz ayrıntılı inceleyelim. Şimdi E, sayıları nasıl okuyacağız? Önce ona bir bakalım. Sayıları arkadaşlar bakın basamaklar her bir rakamın yazılı olduğu yerlerdi değil mi? Bu basamakların üç tanesi birleşince bölük oluşturuyordu. Evet, bölük. Mesela bu, e, renklendirdiğim bölük, e, birler bölüğü. İlk üçlü olan bölük. Sonraki üçlü ama sonra bir tane basamak var olsun. Üç tane olsaydı üçünü boyayacaktım. Bu yeşile boyadığım, e, bölük ise, şimdi bu bir, bir tane basamaklı oldu ama üç tane olacaktı. Bu bölük ise binler bölüğü. O zaman, e, oku, okunuşu nasıl olacak peki? Tabii ki büyük olan bölükten başlıyorum. Burada ne görüyorum binler bölüğünde? üç görüyorum. O zaman üç yazacağım. üç binler bölüğüydü. üç bin. Evet. Sonra da birler bölüğündeki şu sayıyı okuyorum. üç basamaklı olan yüz seksen iki sayısını. Evet. üç bin yüz seksen iki yazıyoruz. üç bin yüz seksen iki. Evet. ikinci örneği de, e, yapalım. Burada da dört bin, değil mi? dört bin dört yüz beş. O zaman yazalım. dört bin dört yüz beş. dört yüz beş. Ç şıkkına geçtik arkadaşlar. Bunu okuyalım. yirmi bir bin elli üç değil mi? Bakın bunu da, e, boyayarak yapalım. Evet, birler bölüğünü yine aynı renge boyuyorum. üç basamaklı olan, e, bölük, ilk, e, bölük, birler bölüğü. İkinci bölüğümüzde yine yeşile boyayalım. Bakın burada iki basamak var ama bir tane de başına, e, sıfır koysak da olurdu ama sıfır koymuyoruz. E, şimdi E, okuma işine geçelim. E, büyük olan bölük, yani binler bölüğünden, yeşil olandan başlıyorum. Ne görüyorum orada? yirmi bir sayısını görüyorum. Değil mi? O zaman yirmi bir, yirmi bir, sonra bölüğün ismini yazacağım. yirmi bir bin, çünkü binler bölüğü. Sonra birler bölüğünün ismini yazmıyoruz. Birler bölüğünde ne görüyorsak onu okuyoruz. sıfır elli üç demiyoruz. yirmi bir bin elli üç. elli üç. Evet, bu kadar. D şıkkını yapalım. otuz sekiz bin, otuz sekiz bin. Evet. Birler bölüğünde bakın dört var. Sadece dört yazıyoruz. otuz sekiz bin dört.
Öğretmenim işte birler bölüğünün ismini niye yazmıyoruz? Birler bölüğünün ismi yazılmaz arkadaşlar. E, bölüklerin isimlerini yazacağız okurken ama birler bölüğüne gelince sadece okuduğumuz sayıyı yazacağız. Yani otuz sekiz bin dört bir değil yani. otuz sekiz bin dört. E şıkkını yapıyoruz. kırk beş bin, bak kırk beş okudum. Şuraya yanlış yazdık. kırk beş bin altı yüz yedi. altı yüz yedi. yetmiş üç bin, değil mi? Bakın yetmiş üçü okuyorum. yetmiş yazalım. yetmiş üç yazdım. Sonra bölüğün ismini bin yedi yüz seksen bir. yedi yüz seksen bir. Evet. G şıkkı, evet bakın gerçekten bu örnek daha güzel. Neden? Çünkü binler bölüğünde de üç basamak var. O zaman hadi bakalım birler bölüğü, yani sayı nereden başlıyor? Bakın birler basamağında altı var. O zaman birler bölüğü üçlü olarak gruplandırıyorum. Yani sıfır sıfır altı. Tabii sıfır sıfır altı diye okumayacağız. altı diye okuyacağız. Bu birler bölüğü arkadaşlar. Bir de binler bölüğüne e, bakalım. Bir üç basamakta, yani üçlü grupta boyadım. Bakın binler bölüğünde yüz var. Birler bölüğünde altı var. O zaman binler bölüğündeki sayıdan başlıyorum okumaya. yüz yazacağım. yüz bas, e, bölük ismini yazıyorum. yüz bin. Evet. E, birler bölüğüne geçtim. Orada altı yazıyor. O zaman yüz bin altı. Evet. Şimdi bu örneği de hemen yazalım. Binler bölüğünde iki yüz yedi var. Yazıyorum. iki yüz yedi. Evet. Bölüğün ismi bin yazıyoruz. iki yüz yedi bin yüz elli. yüz elli. Evet. Son şıktayız. Ee, yedi yüz kırk altı bin. Bunu da boyayalım. Bakın binler bölüğü yeşile boyanıyor. üç basamaklı. Diğer bölükte birler bölüğüydü. Orada da dört yüz doksan iki var değil mi? Hemen okuyalım. Önce birler bölüğündeki sayıyı okuyoruz. yedi yüz kırk altı değil mi? Yazalım. yedi yüz evet kırk altı. Burası binler bölüğüydü. bin dört yüz doksan iki. dört yüz doksan iki. Tamam. Evet. Bu şekilde arkadaşlar birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Geçelim şimdi ikinci sorumuza. Aşağıda okunuşları verilen sayıları örnekteki gibi rakamlarla noktalı yerlere yazınız. Şimdi de bize okunuşları verilmiş bu sayıları yazacağız arkadaşlar. A şıkkı yapılmış. Ben B şıkkını yapıyorum. Bakın burada da özellikle size şunu söyleyeceğim. Burada bölük ismi yazılı olan yer, bakın bin kelimesi gördük mü? altı bin sekiz yüz on altı. Şimdi arkadaşlar bakın burada ayrıntılı biraz yapalım bu soruyu. Bölükler üçerli olarak ayrılıyor değil mi? Bakın bir, iki, üç, Evet, burası binler bölüğü olsun. E, yeşille çizdiğimde birler bölüğü olsun. bir, iki, üç. Şimdi binler bölüğünde ki sayı altıymış. Bakın altı. Görüyor musunuz? E, o zaman bu üç haneye, bu üç tane basamağa altı yazacağım. Ha, o zaman altı en başa yazılırsa buralar boş kalır. Değil mi? E, altıyı binler basamağına, yani buraya yazacağım. O zaman buradaki basamakları boş bırakıyorum, tamam mı? altı bin, çünkü binler bölüğü bu kırmızıyla çizdiğim yerler, tamam mı? altı bin, evet, sekiz yüz on altı. Yani birler bölüğünde sekiz yüz on altı yazacakmış. Evet, işte sayımız bu. altı bin sekiz yüz on altı. Güzel. Bakın C şıkkına bakalım. Burada arkadaşlar ben hemen bu bölük e, isimlerini boyuyorum. Bakın yirmi iki bin bir. Bin olanı boyuyorum. Tamam mı? Ee, diğer tarafta altmış yedi bin yedi yüz. D şıkkında da yüz kırk sekiz bin. Onu da başka bir renge boyayalım hadi. yüz kırk sekiz bin dört yüz kırk. Evet, şimdi bunları boya-, boyarsak daha kolay yaparız. Yani binler bölüğünde hangi sayı olduğunu görüyorum artık. Bakın yirmi iki var. O zaman yirmi iki yazıyorum. Bakın artık çizmeden yapabilirim. yirmi iki bin, yani nokta koyabilirsiniz, ayırabilirsiniz. yirmi iki bin. Ha, şimdi birler bölüğünde üç basamak vardı değil mi? Birler bölüğünde üç tane çizgi oluyordu. Bu üç tane çizgiye bir yaz diyor bana. Hmm. Şimdi bak, e, buraya bir yazarsam yanlış yaparım değil mi? Buraya bir yazarsam, buralara sıfır koyarsam yirmi iki bin yüz olur. Yanlış olur. O halde ne yapacağım? E, bir diye okunması için sıfır sıfır bir yazmalıyım. sıfır sıfır bir. Bakın kırmızı e, basamaklarının altına kırmızı çizgiler çizdiğim birler basamağında bir var. Görüyor musunuz? bir yazdım. O halde okunuşu yirmi iki bin bir. Evet, C şıkkını bu şekilde yapacağız. Ç şıkkına geldik. altmış yedi bin yedi yüz. Diyor ki altmış yedi bin, altmış yedi yaz binler basamağına. Bakın binden önce altmış yedi var. altmış yedi bin nokta koydum. yedi yüz. Birler basamağına da yedi yüz yaz. Hadi yazalım. yedi yüz. Bu kadar. altmış yedi bin yedi yüz. D şıkkındayız. Bakın bin diye ayırdığımız yere nokta koyuyorum değil mi? Fark ettiniz mi? yüz kırk sekiz yaz diyor. Sonra nokta koy. Yazalım. yüz kırk sekiz bin nokta koydum. E, birler bölüğüne de üç basamaktan oluşuyordu bölükler. dört yüz kırk yaz diyor. Buraya da dört yüz kırk yazıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u bin dört yüz elli üç yılında fethetmiştir. Bu sayının okunuşunu yazınız diye, e, sormuşlar. bin dört yüz elli üçün okunuşunu yazın diyorlar. Çok kolay. Bakın nasıl okuyorduk? Önce onu ıı, hatırlayalım. E, birler bölüğünü boyuyoruz. Bakın ilk e, basamaktan birler basamağında üç var. Onlar basamağında beş var. Yüzler basamağında dört var. İşte bu üçlünün oluşturduğu, bu üçlünün oluşturduğu bölüğün ismi neymiş? Şuraya yazalım. Birler, bakın birler bölüğü, bölüğü, birler bölüğü. İşte buradan e, sonraki ya da önceki de diyebilirsiniz. Sayı, e, bunu da ben yeşile boyayayım. Hadi. Burada bir tane basamak var. Burası binler basamağı değil mi? Binler basamağının olduğu bölüğün adı da binler bölüğü. Tamam mı? Burası binler bölüğü. Yani oradaki sayıyı okuduktan sonra bin demeniz gerekiyor. Bölüğü. Evet. Hadi okuyalım ve yazalım. Bir. Ha, bir bin diye okumuyoruz arkadaşlar. Bir tane varsa, binler bölüğünde bir varsa yani e, bin diye okuyoruz. Bir bin demeyiz değil mi? Bin, evet. Bin, bin yazdık. Sonra birler bölüğünü okuyacağız. Yani dört yüz elli üç. Bin dört yüz, bin dört yüz elli üç. Evet, okunuşunu yazmış olduk arkadaşlar. Bir de açıklamalarımızı yapmış olduk. Şimdi devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz tamam. Sayfa yirmiyi tamamladık. yirmi birinci sayfada dördüncü sorudayız. Aşağıda verilen sayıları okunuşları ile ilgili örnekteki gibi eşleştiriniz. Evet, şimdi önce e, sayılarımızı e, okuyalım. Bakın bunu basamak ayırırsam, bakın şöyle şuraya noktamı koyarım değil mi? dört bin üç yüz yirmi beş. dört bin üç yüz yirmi beş bakın burada yazıyor ikinci sırada. O zaman bunu böyle eşleştirebiliriz. dört bin üç yüz yirmi beş. Şimdi ikinci sayımızı e, okuyalım. Okumadan boyamak istiyorum. Birler, bas-, birler bölüğünü, üçlü olan grubu yeşile, binler bölüğünü sarıya boyayacağım ama ikili o. Üçlü ama başında sayı yok. Yani üç basamaklı değil. Binler bölüğündeki sayı iki basamaklı. Yani kırk bir diye okunuyor. Ama o, o bölüğün adı binler bölüğü olduğu için kırk bir bin nokta da koyabilirsiniz buraya. kırk bir bin, sonra birler bölüğündeki elli biri okuyacağız. kırk bir bin elli bir. kırk bir bin elli bir. Yani bunu farklı bir renkle eşleştirelim. Turuncuyla şuradaki kırk bir bin elli bir ile eşleştirdik. Bu nasıl okunur? yedi bin sekiz yüz yirmi. yedi bin nerede? En aşağıda bakın. yedi bin sekiz yüz yirmi. Pardon, şöyle yedi bin sekiz yüz yirmi eşleştirdim. E, yetmiş beş bin dört yüz otuz bir zaten eşleştirilmiş. Şimdi son sayıdayız. Bakın binler bölüğünde altı yüz yirmi üç var. altı yüz yirmi üç bin. Evet, altı yüz yirmi üç bin altı yüz beş. Yani buranın eşleştirilmişi altı yüz yirmi üç bin altı yüz beş. Bakın hemen karşısında.
Evet arkadaşlar, üç bin altı yüz elli diye bir sayı yok değil mi? Şu boşta kaldı. Burayı da şöyle boyayalım, boşta kalan üç bin altı yüz elli iki diye bir sayımız yok. Boşta kaldı. Şimdi de beşinci sorumuza geçebiliriz. Beşinci sorumuzda aşağıda bazı sayılar ve bu sayıların okunuşları verilmiştir. Doğru olanların başına büyük harfle D harfi, yanlış olanların başına ise büyük harfle Y yazınız. Evet arkadaşlar, bakalım. Sayımızı ben okuyorum. bin beş yüz altmış üç. Okunuşuna bakalım. bin beş yüz altmış üç. Evet, bu doğru arkadaşlar, değil mi? Hemen buraya büyük harfle D yazıyorum. İkinci sayımızı okuyoruz. on iki bin beş yüz altı. on iki bin beş yüz altı. E, bu da doğru. Güzel. Üçüncü sayımız dört bin üç yüz otuz üç. dört bin otuz üç denmiş. Ha, ne o zaman doğrusu? dört bin, evet, dört bin üç yüz otuz üç. üç yüz otuz üç. Evet, doğrusu bu arkadaşlar. O zaman buraya Y harfi koyacağız. Ben kırmızıyla koymayı tercih ettim. Şimdi devam edelim. dört yüz yirmi sekiz bin, dört yüz yirmi sekiz bin, evet buraya kadar doğru. dört yüz yirmi sekiz bin yüz altmış yazıyor. Burası da yüz altmış. O zaman bu doğrudur arkadaşlar. dört yüz yirmi sekiz bin yüz altmış. beş bin iki yüz yedi. beş bin iki yüz yedi. Bakın arkadaşlar. Bakın burada iki yüz yedi yazıyor ama burada beş bin yüz yedi yazıyor. Ha, doğrusunu yazalım. Ee, beş bin iki yüz yedi. Değil mi? beş bin iki yüz yedi. O zaman buraya da Y harfi koyalım. Tamam. Beşinci soru da tamamdır. Altıncı soruya geçelim hemen vakit kaybetmeden. Aşağıdaki, burayı biraz küçültelim. Aşağıdaki onluk taban blokları ile modellenen sayıları yazıp okuyunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bu modellerin en sağından başlıyorum. Bakın burada bir tek küp var değil mi? Bu bir. Yani hmm, modelleme olarak bir. Ee, şu e, sütunlara bakıyoruz. Bunlar da arkadaşlar on tane var. iki, dört, altı, sekiz, on değil mi? iki, dört, altı, sekiz, on. Onarlı. Bunlar bu kareler yüzerli. E, bunlar da binerli. Hmm. O zaman ne yapıyoruz? Bunlar yani basamak olsaydı burası binler basamağıydı. Yani bunlar binerli, bakın bin. Bu yüz değil mi? yüz. Bu on. Bu da bir. Birler basamağı gibi düşünün. O zaman burada kaç tane var? bir, değil mi? bir, iki, üç. üç bin diye başlayacağız. üç bin. Burayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yüz. Evet. Evet. üç bin yedi yüz. Burayı sayalım. Ee, bir, iki, üç, dört. dört tane on, kırk. Evet. üç bin yedi yüz kırk. Burası da bir. Evet. O zaman yaza-, yazabiliriz. Bakın. üç bin yedi yüz kırk bir. Heh, sayımızı yazalım. üç tane binlik var. üç bin. yedi tane yüzlük yani yedi yüz. dört tane onluk var. Yani kırk. üç bin yedi yüz kırk. Bir tane de birlik var. üç bin yedi yüz kırk bir. Okunuşunu da yazalım. üç bin yedi yüz, evet, yedi yüz kırk bir. B şıkkına geçelim. Artık işimiz daha kolay. Öğrendik çünkü, değil mi? Bunlar binlik karolar. bir, iki, üç, dört, beş tane binlik var burada. Ee, yüzlüklerden bir, iki, üç tane var. Onluk yok. O zaman onluk yerine ne yazacağız? sıfır yazacağız yoksa birliklerden de iki, dört, altı tane birlik var. Hadi bakalım bunları da şöyle beş tane binlik, beş bin değil mi? beş tane bin var. üç yüz, evet beş bin üç yüz. E, onluk yok, o zaman ona sıfır koyacağız. Evet. Birliklerden altı tane var. Yani üç yüz altı. beş bin üç yüz altı. O zaman hemen okunuşunu da yazalım. beş bin, üç tane yüzlük var. üç yüz, evet, onluk yok. altı tane birlik var. beş bin üç yüz altı. Evet, yirmi birinci sayfayı da tamamlamış olduk. Şimdi geçelim yirmi ikinci sayfaya arkadaşlar. yedinci sorudayız. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını örnekteki gibi noktalı yerlere yazınız. Evet, tamam, bunu biraz büyütelim. Şöyle. Hı. Yazacağız ya. Hı. Tamam, şöyle. Ee, ve evet, bir saniye, nereye gitti? Ha, bir sonraki sayfaya geçmiş. Tamam. Hı. Evet, şimdi yazabiliriz. B şıkkından başlayalım. altmış üç bin beş yüz iki. altmış üç, evet, bin diye bölüğün ismini yazdım. beş yüz iki. Bu kadar. altmış üç bin beş yüz iki. C şıkkında kırk dört bin, evet, kırk dört bin beş yüz, beş yüz altmış bir değil mi? kırk dört bin beş yüz altmış bir. Diğer bir şıkka geçtik. seksen bir bin, seksen bir bin üç. Sadece üç değil mi? Birler bölüğünde üç var. D şıkkındayız. üç yüz altmış altı bin üç yüz Alt, üç yüz altmış altı bin iki yüz iki. üç yüz altmış altı bin iki yüz iki. E şıkkındayız. dört yüz yetmiş beş bin dört yüz yetmiş beş bin diye yazın. dört yüz seksen dokuz. dört yüz, evet, sığdırabileceğiz mi? dört yüz seksen dokuz. Evet. F şıkkındayız. yedi yüz altmış iki bin yedi yüz altmış iki bin üç yüz. Tamam. Son şıkkı da yapalım. beş yüz elli sekiz bin beş yüz elli sekiz bin yedi yüz yetmiş dört. yedi yüz yetmiş dört. Yedinci sorumuz da tamamlandı. Şimdi geçelim sekizinci sorumuza. Aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları örnekteki gibi noktalı yerlere rakamlarla yazınız. Evet, bu daha kolay. Hemen okunuşlarına bakalım. Hatta biz ne yapıyorduk? Bölüm isminin yazılı olduğu yeri boyuyorduk. altmış beş bin, beş yüz elli beş bin, değil mi? yüz yetmiş iki bin, doksan bin, yirmi iki bin. Evet, şimdi bin e, kelimelerinin hemen sol tarafındaki şu sayıları yazıyorum. altmış beş bin. Evet, yazmışlar zaten. yedi yüz kırk iki. B şıkkını biz yapalım. beş yüz elli beş. Ha, diyor ki bana önce beş yüz elli beş yaz. Yazdım. beş yüz elli beş. Tamam. Burası binler bölüğü. bin nokta koydum. sekiz yüz altı. sekiz yüz altı. Bakın arkadaşlar, sayıları böyle e, kitabınızın yaptığı gibi boşluk da bırakabilirsiniz. Bakın altmış beşten sonra hafif bir boşluk bırakmış. Gördünüz mü? Bir karakter değil de yarım karakter gibi, yani bir nokta koyarmış gibi boşluk bırakmış. Ya da nokta koyabilirsiniz, tamam mı? Bölükler arasına nokta koyabiliyoruz. C şıkkına geldik. yüz yetmiş iki bin. Evet, yüz yetmiş iki yazdım. bin nokta koydum. beş. Ha, buraya sadece beş yazacağım. Bakın sadece beş yazarsanız yanlış olur. Bu yüz yetmiş iki bin beş değildir. Bu bin yedi yüz yirmi beştir değil mi? E, yani birler bölüğünde mutlaka üç tane e, basamakta basamak olacak. Yani üç tane rakam olacak. Basamaklar dolu olacak, tamam mı? O yüzden yüz yetmiş iki bin beş diye yazamazsınız.
sıfır beş. O boşlukları sıfırla doldurmalısınız. sıfır sıfır beş. İşte doğru olan sayımız bu. yüz yetmiş iki bin beş. doksan bin dokuz yüz doksan. Bakın doksan bin dokuz yüz doksan. dokuz yüz doksan bu şekilde yazılı. doksan bin dokuz yüz doksan. Son şıktayız. yirmi iki bin yirmi iki yaz nokta koy diyor. yirmi iki bin altı yüz iki yaz bir de diyor. altı yüz iki yazdım. Şimdi de dokuzuncu soruya geçiyoruz. Evet, yine, yine atladı sayfayı bir saniye. Heh, dokuzuncu sorudayız. Evet. Aşağıda okunuşu ve yazılışı verilen sayıya ait balonları aynı renge boyayınız. Ha, boyama var. Tamam. Şimdi ben de o zaman boyama yaparım. Boyama varsa. Şimdi on altı bin beş yüz kırk üç şöyle boyayalım. on altı bin, evet, on altı bin beş yüz kırk üç acaba nerede? Bakalım. on altı bin, bakın binler bölüğünde on altı var. Birler bölüğünde beş yüz kırk üç var. İşte burası. Tamam. O zaman burayı da boyuyorum. İkinci sayıma geçiyorum arkadaşlar. seksen iki bin dört yüz üç değil mi? Bakın. Evet, şimdi de tersini yapıyoruz. Yani, e, rakamlarla yazılan sayıyı okuyoruz. Okunuşunu bulacağız şimdi. seksen iki bin dört yüz üç nerede? seksen iki bin dört yüz üç burada. İşte burayı da yeşile boyarım. Evet, başka bir renk seçelim şimdi de. doksan dokuz bin, bakın doksan dokuz olacak. Burada doksan dokuz bin dokuz yüz doksan. Evet, o da burada. Evet, doğru bulduk. Bunu da bu şekilde boyarsak doksan dokuz bin dokuz yüz doksan. E, o zaman boyanmayan iki ba-, balon kaldı ve onlar otomatikman eşleşmiş oldu. Bakın ama biz yine de kontrol edelim. kırk bin, evet kırk bin altı yüz altmış bir. O zaman burası değil mi? kırk bin altı yüz altmış bir. Evet arkadaşlar, bu balonlarımızı da sarı renge boyadık. Ee, böylelikle dokuzuncu soruyu tamamlamış. Hatta öğrendiklerimizi pekiştirelim alıştırmalarını bitirmiş olduk. Sayfa yirmi ikiye geldik. Sayfa yirmi ikiyi de tamamladık. Ee, kitabınızın devamı içeriklerinden haberdar olabilmeniz için kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.